Merhaba sevgili dinleyici. Bugün senin için yine çok kafa yoracağımız, belki de biraz kendimize ayna tutacağımız bir konu var masada. Kendi içimizde hani bazen farkında bile olmadığımız ya da belki de evet reddettiğimiz, görmek istemediğimiz yönlerimiz, işte bunların romantik ilişkilerimizdeki mutluluğumuzu, doyumumuzu nasıl şekillendirdiğine yakından bakacağız.
Evet, elimizde de bu konuyu ele alan oldukça derinlemesine bir psikolojik araştırma var. Ve odak noktası da Carl Jung'un o sıkça referans verilen gölge arketipi kavramı.
Evet, gölge. Sık sık duyuyoruz bunu.
İşte bu araştırmada bu gölge kavramının ilişki doyumuyla, yani ilişkiden alınan tatminle nasıl bir bağlantısı olduğuna bakılmış.
Harika. Amacımız da her zamanki gibi bu araştırmanın en can alıcı, en düşündürücü bulgularını senin için anlaşılır kılmak, üzerine biraz sohbet etmek.
Aynen öyle.
O zaman hadi başlayalım mı? Nedir bu gölge? Hani popüler kültürde falan da çok geçiyor ama psikolojik olarak tam tanımı ne?
Şöyle diyelim, gölge en temel anlamıyla kişiliğimizin bilmediğimiz veya bilip de kendimize yakıştıramadığımız, bu yüzden de bastırdığımız, reddettiğimiz parçaları. Bilinç dışımızda kalan yönlerimiz yani.
Yani karanlık tarafımız mı demek bu? Hani Darth Vader gibi.
O biraz popüler kültür yorumu tabii ama Jung'a göre iş o kadar basit değil. Yani evet, içinde olumsuz olarak gördüğümüz duygular, bastırılmış içgüdüler, toplumun onaylamayacağı arzular falan olabilir. Ama ilginç olan şu ki, burası sadece kötülerin toplandığı bir yer değil.
Aa, öyle mi? Ne gibi başka şeyler olabilir ki gölgede?
Mesela hiç kullanmadığın, belki farkında bile olmadığın bir yaratıcılık potansiyeli ya da bastırdığın için yaşayamadığın olumlu bazı özellikler bile gölgede kalmış olabilir. Cesaret gibi, girişkenlik gibi.
Vay canına. Bu bayağı farklı bir bakış açısı. Yani gölge ille de kötü demek değil.
Kesinlikle değil, potansiyel de barındırıyor. Ama asıl mesele şu, biz bu reddettiğimiz, görmediğimiz yönleri nerede ve nasıl fark ediyoruz genelde?
Nerede peki? Terapi odasında mı?
Orada da tabii ama günlük hayatta en çok yakın ilişkilerimizde ortaya çıkıyor. Özellikle de romantik partnerimizle olan ilişkimizde ya bu özellikleri farkında olmadan partnerimize yansıtıyoruz. Hani onda görüp rahatsız oluyoruz ya da doğrudan bu yüzden çatışmalar yaşıyoruz.
Anladım. Hani derler ya, insanın en sinir olduğu şey aslında kendinde bastırdığı şeydir diye.
Onun gibi bir mekanizma mı işliyor?
Çok benzer, evet. Projeksiyon yani yansıtma dediğimiz şey tam da bu. İşte bu yüzden bu araştırma çok önemli. Tam bu noktaya parmak basıyor.
Evet, orası gerçekten düşündürücü. Peki araştırma tam olarak neye bakmış? Yani kendi gölgemizin farkında olmak mı iyi yoksa partnerinkinin mi? Bu nasıl etkiliyor ilişkiyi?
Araştırmacılar tam da şunu sormuşlar. Kendi gölgemizin veya partnerimizde algıladığımız o gölge yanların farkında olmak ilişkimizdeki tatmin düzeyini nasıl etkiliyor?
Hmm.
Hatta bu soyut kavramları ölçebilmek için özel bir anket geliştirmişler. Gölge Arketipi Farkındalık Anketi, kısaca GAFA diyorlar. Bu da çalışmayı daha somut kılıyor.
GAFA. İlginç. Peki ne bulmuşlar? Sonuçlar şaşırtıcı mı?
Hem de nasıl? Şöyle söyleyeyim, en dikkat çekici bulgulardan biri şu: eğer bir kişi ilişkideki sorunların ana kaynağını partnerinin kontrol edemediği dürtülerinde, onun o karanlık ya da gölge yanlarında görüyorsa, yani suçu büyük ölçüde partnerin gölgesine atıyorsa, o kişinin kendi ilişki doyumu ciddi şekilde düşüyor.
Bir dakika. Yani sorun sende. Senin bu halledemediğin içgüdülerin yüzünden oluyor her şey demek, aslında kişinin kendi mutsuzluğuyla doğrudan bağlantılı. Öyle mi?
Aynen öyle. Hatta istatistiksel olarak bakıldığında regresyon analizi diye bir yöntemle incelenmiş bu durum. Yani partnerin gölgesini sorunların kaynağı olarak görme eğilimi, ilişki doyumunu en güçlü şekilde aşağı çeken faktör olarak çıkmış.
Bu çok ilginç. Belki de kişi kendi gölgesini göremediği için onu doğrudan partnerine yansıtıyor ve çatışmayı da oradan başlatıyor. Ne dersin?
Çok olası. Hatta Jung'un teorisi de bunu destekler nitelikte. Kendi gölgemizle yüzleşmek yerine onu dışarıya, özellikle de en yakınımızdakine yansıtmak daha kolay gelebiliyor. Ama işte bedeli de ilişki doyumunun düşmesi oluyor anlaşılan.
Peki başka ne gibi çarpıcı bulgular var? Sadece bu mu?
Ki doyumuyla ilişkili olduğu bulunmuş.
Ne? Nasıl yani? Sorun yokmuş gibi davranmak daha mı mutlu ediyor insanları?
Araştırma sonuçlarına göre evet. Anketin içinde ilişkisel olumsuzluğu inkar etme diye bir alt boyut var. İşte bu boyut ilişki doyumunu pozitif yönde etkileyen faktörlerden biri olarak çıkmış. Yani kişiler aman ağzımızın tadı kaçmasın, bizde sorun yok, partnerimin o rahatsız edici huyu aslında o kadar da kötü değil gibi bir tavır sergilediklerinde ilişkilerinden daha memnun olduklarını belirtmişler.
Hı hı. Bu tam bir paradoks gibi geldi bana. Yani bir yanda sorunları partnerin gölgesine yıkmak mutsuzluk getiriyor. Diğer yanda sorunları ve partnerin gölgesini toptan görmezden gelmek, en azından beyan edilen düzeyde, mutlulukla ilişkili.
Aynen öyle. Tam bir ikilem sunuyor aslında bulgular.
Peki ama bu gerçek bir mutluluk mudur sence? Yoksa sadece yüzleşmekten kaçınmanın, çatışmadan korkmanın bir sonucu mu? Yani bu inkar, bu halının altına süpürme hali uzun vadede ilişkiye ne yapar? Patlamaz mı bir yerde?
İşte bu milyon dolarlık soru değil mi? Araştırma bize anlık bir fotoğraf sunuyor. O anki beyanlara göre inkar daha yüksek doyumla ilişkili. Ama bunun sürdürülebilirliği, ilişkinin sağlığı açısından ne anlama geldiği o ayrı ve çok derin bir konu. Belki de bir savunma mekanizması sadece. Kısa vadede işe yarayan ama uzun vadede büyümeyi engelleyen bir şey.
Çok düşündürücü gerçekten bu inkar meselesi. Peki bir de beklentiler vardı galiba, değil mi? Yakınlık beklentisiyle ilgili bir bulgu da vardı sanırım araştırmada.
Evet, o da önemli bir bulgu. Araştırmada katılımcılardan ilginç bir yöntemle hem ilişkilerindeki mevcut yakınlık düzeyini hem de istedikleri yani arzuladıkları ideal yakınlık düzeyini belirtmeleri istenmiş. Böyle iç içe geçmiş daireler kullanmışlar bunun için.
Görsel bir yöntem yani.
Aynen, sonuçlarda oldukça net çıkmış. Kişinin ilişkisinde istediği, arzuladığı yakınlık seviyesiyle o an deneyimlediği yani mevcut yakınlık seviyesi arasındaki fark ne kadar açılırsa,
Yani makas açıldıkça.
evet, o makas açıldıkça ilişki doyumu o kadar düşüyor. Araştırmacılar buna yakınlıktaki fark demişler. Ve bu durum ilişki doyumunun negatif yönde etkileyen önemli faktörlerden biri olarak belirlenmiş.
Anlıyorum. Yani beklentilerle gerçekler uyuşmayınca, özellikle de yakınlık gibi temel bir konuda tatminsizlik artıyor. Bu aslında oldukça mantıklı geliyor kulağa.
Evet, bu daha beklendik bir bulgu belki diğerlerine göre ama hepsi bir araya gelince, yani hem kendi içimizdeki veya partnerimizdeki o zorlayıcı gölge diyebileceğimiz yönlerle nasıl başa çıktığımız, hem bu yönleri inkar edip etmediğimiz, hem de ilişkiye dair yakınlık gibi temel beklentilerimizle yaşadıklarımızın ne kadar örtüştüğü, bütün bunların hepsi ilişkimizin kalitesini, ondan aldığımız doyumu derinden etkiliyor.
Gerçekten çok katmanlı bir konu. Peki tüm bu bulguları nasıl yorumlamalıyız sence? Yani ne yapmalı? Gölgeyle yüzleşmeli mi? Görmezden mi gelmeli? Partneri mi suçlamalı? Kafam karıştı biraz.
İşte işin büyüleyici ve belki de biraz rahatsız edici kısmı da bu, değil mi? Araştırma sanki bize şunu fısıldıyor gibi, partnerinin gölgesini suçlamak yerine sorunları topyekün görmezden gelmek en azından kısa vadede kendini daha mutlu hissetmeni sağlayabilir.
Ama bu gerçekçi mi? Veya sağlıklı mı?
İşte orası tartışmalı çünkü bu görmezden gelme hali belki de gölgeyle yüzleşmenin hem kendi gölgenle hem partnerininkinle getireceği daha derin bir anlayışı, kişisel büyümeyi engelliyor olabilir ve potansiyel olarak daha otantik, daha sağlam bir ilişki kurma ihtimalini de ortadan kaldırıyor olabilir.
Yani anlık huzur için uzun vadeli derinliği feda etmek gibi bir durum söz konusu olabilir.
Zor bir denge.
Kesinlikle. Asıl mesele belki de ne tamamen inkar etmek ne de sürekli parmakla gösterip suçlamak. Belki de kilit nokta bu zorlayıcı yönlerin hem kendimizde hem de partnerimizde var olduğunu önce bir kabul etmek. Sonra da bunlarla daha yapıcı, daha anlayışlı bir şekilde başa çıkmanın yollarını aramakta yatıyor. Ama bu kolay bir yol değil tabii. Emek istiyor, cesaret istiyor.
Evet, bu çok doğru. Peki sevgili dinleyici, bütün bunlar sana ne düşündürdü? Şöyle bir durup kendi ilişkine baktığında bu dinamikleri fark ediyor musun? Belki zaman zaman görmezden geldiğin bazı gerçekler, belki farkında olmadan partnerine yansıttığın bazı huyların ya da partnerinin başa çıkmakta zorlandığı, belki de gölge diyebileceğin yönleri. Bu araştırmanın bulguları senin kendi deneyimlerinle ne kadar örtüşüyor?
Tabii şunu da unutmamak lazım, bu sadece bir araştırma. İnsan psikolojisi ve ilişkiler inanılmaz derecede karmaşık, çok katmanlı yapılar. Tek bir araştırmayla her şeyi çözemeyiz. Bu bulgular da aslında bize basit cevaplar olmadığını, konunun ne kadar girift, ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu gösteriyor bence.
Belki de o popüler farkındalık iyidir mottosunu biraz sorgulamak lazım, ne dersin? Hani hangi tür farkındalık, ne zaman ve bu farkındalık ilişkiye gerçekten nasıl hizmet eder? Belki de her şeyi fark etmek o kadar da iyi değildir bazen.
Çok yerinde bir soru. Farkındalığın kendisi nötr aslında. Onu nasıl kullandığımız, neye dönüştürdüğümüz önemli. Yıkıcı bir eleştiriye mi dönüyor yoksa yapıcı bir anlayışa mı?
O zaman sohbetimizi kapatırken sana şöyle bir soru bırakalım, üzerine düşünmen için. İlişkilerde hem kendimiz hem de ilişkimiz için sürdürülebilir bir mutluluk ve doyum sağlamak adına kendimizin ve partnerimizin o gölge olarak adlandırabileceğimiz zorlayıcı yönlerini ne kadar fark etmeliyiz, ne kadarını kabul etmeliyiz ve belki de, evet, belki de ne kadarını kısa vadeli huzur için bile olsa görmezden gelme hakkımız var. Bu inanılmaz hassas denge sence nasıl kurulmalı? Varsa fikirlerin, yorumlarını bizimle paylaşmanı çok isteriz.
Evet, bu konu üzerine düşünmek bile başlı başına bir yolculuk olabilir.
Bu ilginç ve derin konuya bizimle birlikte kafa yorduğun için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde yine böyle merak uyandıran bir konuyla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.